Herkese merhaba. Ukrayna Kiev'deyiz. Bu videoda Kiev'de nasıl bir otelde kaldığımızı, ne kadara kaldığımızı, otelin içini, neler yaşadığımı, korku dolu anlarımı anlatacağım. Herkese iyi seyirler. Kiev, Ukrayna'nın başkenti ve en kalabalık şehri olmakla birlikte Doğu Avrupa'nın önemli bir sanayi, bilim, eğitim ve kültür merkezidir. Kentin adının dört efsanevi kurucusundan biri olan Kiyi'nin adından geldiği söyleniyor. Şehri gezerken Kiev'de Türkiye'nin 80'li yıllarındaymış gibi hissederken doğası ve sakinliği ve nehir kenarındaki keyfi yaşıyorsunuz. Tarihi, nehri, doğası görülmeye değer. Kiev'i gezmek için 3 gün fazla fazla yeterli. Fakat tek bir sıkıntısı var. Abartmıyorum. Kimse İngilizce bilmiyor. Yine abartmıyorum. Türkçe bilen insan sayısı daha fazla. İstasyon ve havalimanlarında biraz zorlanabilirsiniz. Kiev'de gezilmesi gereken yerler olarak Kreşçatik Caddesi ve Bağımsızlık Meydanı, Andreyevski Yokuşu, Aziz Sofya Katedrali, Arsenalna Metro İstasyonu, Altın Kapı, Mağaralar Manastırı, Büyük Vatanseverlik Savaşı Müzesi ve Anavatan Heykeli. En önemli gezilmesi gereken, görülmesi gereken yerlerden ve bu yerler görülmeye değer. Kesinlikle değer.
Evet, Kiev gezisinden sonra şimdi geliyoruz o trajikomik <laughs> korku dolu anlara ve benim minnoş tatlış ama girişi korkunç olan otelime. Bu arada karşımızda, otelimizin karşısında da Samsung binası var. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. O zaman otele gidelim. İstasyondan çıktık. Oteli ararken otelin adresi olarak 118 Tower yazıyordu. Biz sanıyoruz ki otel burası. 118 Tower. Kapıdan içeri girdik, bir adam karşıladı. Gelin bakalım siz dedi, burası değil. Evet, otelin yerini gösteriyorum arkadaşlar. O korku dolu anların başladığı yer. Tırın. Otelin girişi. Evet, buraya kadar her şey normal. Çok güzel otelin girişi de. Olay girdikten sonra başlıyor. Hatta girdikten sonra işlemleri yaptıktan sonra başlıyor. Karşıda otel yazıyor. Şimdi içeri gireceğiz. İçeri girdik. Sonra buradan ilerliyoruz. Tabii ben donmuş bir şekilde neredeyiz diye bu şekilde baka kaldım. <laughs> Şu Otel Elegant yazan taraftayız. Tabii geldiğimiz gün şuradan şıp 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 korku <laughs> filmlerindeki gibi su damlıyor. Hani bütün efektler tamam yani. Allah'tan ki şu Otel Elegant yazan yere şu an giremiyorum, için gösteremiyorum. Hala su damlıyor bu arada. İçeri girene kadar ben bayağı bir gerildim. İçeri girdikten sonra kafa rahat, tertemiz. Sonra işlemlerimizi yaptık. Ben sanıyorum ki içeride temiz gördüm, rahatladım ya. İçeride kalacağız. İçerideki odalardan birinde kalacağız. Kadın bizi aşağı indirdi. Şu tarafa <laughs> doğru biz ilerlemeye başladık. Böyle gidiyoruz ama ne oluyor? Hani nereye gidiyoruz? İçeri güzeldi, temizdi, başka bir yer mi var falan. Yine böyle bir korku kapladı beni. Sonra şuradaki kapıya doğru yöneldi. Bina bu.
Videodan tam net görünmeyebilir. Binayı şimdi gösteriyorum. Şöyle bir bina. Tamam. Dedim ki hoş, tatlış, otentik. Bu arada odamız şurası. Buradan giriyoruz. Şimdi asıl beni geren yere geldik. Bir girdim içeri. Bu arada burası inanılmaz ağır kokuyor. Eyvah dedim. Ne yaptık? Ödemeyi de yapmış bulunduk. Yani yandık dedim. Şuraya bakın. Böyle bir yere girdik biz. Beynimden kaynar sular döküldü arkadaşlar. Neyse ki yine şuraya geldik. Buradan da içeri girdiğimizde neyse ki kapıyı açtıktan sonra bayağı bir rahatladım. Bayağı bir rahatladım. Şuraya bakın Allah aşkına. Kapıyı açıyoruz ve rahatlama anım. O beynimden kaynar sular döküldükten sonra rahatladığım koridor. Ve oda.
Genel olarak böyle arkadaşlar. Biz geceliği en uygun 390 TL'ye bulduk. Yani en uygun dediğim otel small boyutlarda. Standart oda bile değil. <laughs> Small oteller 390 TL. 4 geceliği 1500 TL'ye geldi. Daha da uygun yerlerde kalmak isterseniz hosteller var. 8 yataklı, 6 yataklı, 4 yataklı. Hostellerin de en uygunu geceliği 150 TL'den başlıyor. Diğer otel fiyatlarını bilmiyorum. Bakma gereği de duymadım. En uygun hangisi ise ona baktık. Çünkü burada yatmaktan çok geziyorsunuz. Hani herhangi bir yerde de uyuyabilirsiniz ama biz çift olduğumuz için bizim için small odada yeterliydi. Standart odada yeterliydi. Ama bizim için en uygunu buydu. Yani çok da uygun değil açıkçası. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.